Gazi Ahmet Muhtar Paşa Caddesi'nde bir araç sahibi koruma kavşağı olarak bilinen Eski İnönü Karakolu binası önüne park etti. Nöbetçi kulübesinde nöbet tutan polis memuru yol kenarına park eden araç sahibini uyararak aracın park edildiği yerin korumaya ait olduğunu ve oradan kaldırması gerektiğini demesi üzerine karşılıklı sözlü sataşmalar yaşandı. Sataşmanın büyümesi üzerine olay yerine gelen yaklaşık dört polis ekibi olaya müdahale etti.
Ben ne yapayım? Başka var mı?
Kimliği belirlenemeyen kişi sadece aracımı yanlış yere park ettim. Ben suçlu değilim. Bana kelepçe takamazsınız diye polislere bağırdı. Her ne kadar kelepçe takılmasına karşı çıksa da vatandaşa polis tarafından zorla kelepçe takıldı.
Ben suçlu değilim. Ben suçlu değilim. Elimi kelepçeleyemezsin. Allah Allah. Ya ben ne yapmışım? Adam mı gasp ettim? Ben adam mı gasp ettim? Ben adam mı gasp ettim? Bana kelepçe takamazsın. Ne yaptım? Adam mı öldürdüm? Adam mı öldürdüm? Ya bunun mezarı yok mu ya? Şuraya arabayı. Ben adam mı öldürdüm?
Şu araç bizim değil mi? Şu araç
bizim. Çok pahalı yapar. Ben adam mı öldürdüm lan? Ben adam mı öldürdüm? Ben adam mı öldürdüm? Bu neyin kelepçesi? Bu neyin kelepçesi? Bu neyin kelepçesi?
Ya sakin ol oğlum.
Şu arabaya açsana. Tamam onda şey var.
Kelepçelenen vatandaş bindirildiği polis aracıyla olay yerinden uzaklaştırılarak karakola götürüldü.
Şu araç aç.
Sevgili seyirciler, yaka kameralarının dağıtılmasından sonra trafik denetimleri arttı. Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Hizmetleri Başkanlığı'nın Trafik Hizmetlerinde Şeffaflık ve Güven Projesi kapsamında seksen bir İl Emniyet Müdürlüğü'nün trafik birimlerine yaka kamerası dağıtımının ardından trafik denetimleri sıkça yapılıyor.